Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma da mutfağıma da hoş geldiniz. Ben Özlem Ortadağ Coşkun. Şimdi sizlerle birlikte harika bir mısır unu helvası yapacağız. Bu mısır unu helvası için ilk önce biz bir şerbet hazırlayacağız. Ben şerbet için böyle küçük bir tencerenin içerisine 2 su bardağı şekeri koydum, toz şekeri. Şimdi bunun içerisine ölçtüğümüz su bardağıyla 2,5 su bardağı da su ilave ediyoruz. Evet, bir yarım daha. Şerbetimizin altını açacağız. Şerbetimiz kaynarken ununu kavuracağız. Mısır ununu kavuracağız. Sonra ikisini birleştirip harika bir lezzet oluşturacağız. Bakalım neler olacak. Şerbetimiz orada olurken arkadaşlar biz bir yandan 100 gram tereyağını eritelim. Bu şekilde bir tavamızın içerisine, teflon tava olur, seramik tava olur, nasıl uygunsa sizin için. Çelik kullanmayın ama. Tavamızın içinde bu şekilde 100 gram kadar tereyağımızı eritiyoruz. Evet, yağımız eridi, tereyağımız. Şu şekilde 2 su bardağı mısır unu ölçtüm ben. Siz de 2 su bardağı mısır ununuzu yağın içerisine aktarın. Kısık ateşte kavuracağız arkadaşlar.
Evet, ağır ağır rengi dönüşmeye başladı bakın arkadaşlar. Böyle güzel bir kahverengi kıvam olacak. Bırakmayın sakın karıştırmayı, yanabilir. O yüzden sürekli yavaş yavaş karıştıracağız. Şerbetimize de bakalım. Bir miktar daha kaynaması gerekiyor. Şerbetimiz yeterli arkadaşlar. Bu sıvı kıvamlı bir şerbet olacak. Şerbeti kapatalım. Unumuzun içerisine şöyle 2 kaşık kadar çam fıstığı ilave edelim. Biraz daha çam fıstığıyla kavuralım. Şöyle 1 su bardağı kadar çekilmiş cevizi, çok ince çekmeyin, un gibi olmasın arkadaşlar. Çekilmiş cevizi de ilave edelim. Karıştıralım. Cevizli, çam fıstıklı harika bir mısır unu helvası olacak. Bayılacaksınız bu helvaya. Emin olun sıklıkla yapacaksınız. Bir daha da hazır helva alacağınızı düşünmüyorum. O kadar güzel oluyor. Gördüğünüz gibi tel tel ayrıldı artık. Hamur kıvamından kurtuldu unumuz. Ne kadar güzel karıştırırsanız o kadar hıyır hıyır güzel bir helvanız olur. Karıştırmayı bırakmayın çünkü bir tarafı yanarsa bu sefer yanık kokusu olur helvanızda. O yüzden sürekli karıştırın. Helvamızın kavurma kıvamı tamam arkadaşlar. Bu şekilde kahverengileşmiş olacak. Şimdi içerisine şerbetimizi katacağız. Dikkatli olun şerbetinizi katarken.
Kısık ateşte olsun lütfen altı. Evet. Karıştırın yavaş yavaş. O ilk harareti gidecek. Şimdi çok kısık ateşte demlenecek. Demlenirken dikkat edin. Çok kısa sürede demleniyor. Altını kapatacaksın. Sonra ısısıyla kalacak arkadaşlar. Şöyle kapağını kapatalım. Kısık ateşte demlenmeye devam edecek. Bir bakalım. Bakın göz göze oldu. Çok kısık ateşte şu anda. Ve kapatıyor gibi çok minik bir ateşi var altta. Sakin sakin demlenecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Helvamızın kıvamı neredeyse olmuş. Artık altını kapatıp bir 15-20 dakika dinlendirebilirsiniz. Bakın bu şekilde rahatlıkla S çizebiliyorsanız helvanızın kıvamı olmuştur. Toplanıyor artık içine, dağılma yok. Bu da bir kıvam ölçümüdür. Ben artık altını kapatıyorum ocağımın ve ağzı kapalı olarak bir 15 dakika dinlenmesini sağlıyorum. Helvalarımız oldu. Bu şekilde pelte kıvamında olacak. 3 kase çıktı benim yaptığım ölçüden. Siz de ona göre ölçünüzü kişi adetinize göre artırabilir ya da eksiltebilirsiniz. Çok tatlı görünüyorlar şu an. İnşallah akşam iftarda kullanacağız. Görüşmek üzere.
Hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Beğenin videomu ve altına yorum yapın. Düşüncelerinizi yazın. Eğer farklı bir tarifiniz varsa veya beklediğiniz başka bir tarif varsa onlar hakkında yorum yapabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Ben de ona göre yeni içerikler oluştururum sizler için. Haydi abone ol, yorum yap ve beğen. İzlemeyi unutma. Görüşmek üzere.